Güneş panelleriniz. Onlar yalnızca enerji değil, geleceğinizin kalbi. Ama zamanla toz ve kir yüzünden panellerinizin verimliliği yüzde elliye kadar düşebilir. Bu, işletmeniz için kayıp enerji, kayıp kazanç ve daha geç geri dönüş demektir. İşte bu yüzden Morbit Solar Panel Temizleme Robotu var. Profesyonel şirketler, fabrika sahipleri, yatırımcılar ve kurulum firmaları için geliştirilmiş güvenilir çözüm. Katlanabilir fırçalarıyla paneller arasında kolayca ilerler. Üstelik elli beş santimetre panel arası mesafeden rahatlıkla geçebilir. Üç farklı hız seçeneğiyle ister yoğun kir, ister günlük bakım, her koşulda maksimum performans sağlar. Morbit sadece güçlü değil, aynı zamanda güvenlidir. Alüminyum gövdesiyle yalnızca yetmiş sekiz kilogramdır. Hafif yapısı panellerde mikro çatlak oluşturmaz. Paletlerin zemine uyguladığı baskı sadece dört nokta sekiz kilopaskaldır. Bu da paneller için güvenli aralıkta bir baskıdır. Temizliği saf su ile gerçekleştirir. Otomatik su açma kapama özelliği sayesinde hem su tasarrufu sağlar hem doğayı korur. Demonte yapısı sayesinde kolayca taşınır ve kurunumu zahmetsizdir. İster çatı üzerinde, ister geniş arazilerde her ortamda güvenle çalışır. Her saat kesintisiz temizlik süresiyle bir buçuk megawatt kapasiteyi yalnızca sekiz saatte temizler. Yedek bataryası ile durmaksızın çalışır. Ve hızlı şarj özelliği sayesinde iki buçuk saatte yeniden hazırdır. Morbit yalnızca bir temizlik robotu değil, yatırımınızı koruyan, işletmenizin gücünü artıran bir güvence. Enerjinizden tasarruf, zamanınızdan tasarruf ve daha hızlı yatırım geri dönüşü. Temiz paneller daha fazla enerji üretir ve daha fazla enerji, daha karlı, daha sürdürülebilir bir gelecek demektir. Morbit Solar Panel Temizleme Robotu. Temiz enerji yatırımlarınız için akıllı çözüm.